Herkese selamlar. Mini bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Karadağ market harcamaları. Aslında daha önce aylık yaşam giderleri videosu çekmiştim. Orada da marketten bahsediyorum. Ama tabii video çekeli bayağı bir zaman oldu ve her yer olduğu gibi buraya da zam geldi. O yüzden güncel fiyatları sizlerle paylaşmak istedim. Bugün paylaşacağım fiyatların içine neler dahil önce ona bakalım. E, tüm market harcamalarım, kasaptan aldığım et ürünleri ve pazardan aldığım tüm meyve, sebze bunların içerisinde var. Bu arada market demişken kapsamlı düşünün lütfen. Gıda ile ilgili tüm ürünler, temizlik ürünleri, bazı kişisel bakım ürünleri, böyle şampuan, diş macunu gibi her ay eve aldığınız her şey diyelim bu harcamalar içerisinde var. Bu arada market olarak da H D L'yi tercih ediyorum. Fiyatı daha uygun ve ürünlerini de seviyorum. Eğer Voli'den veya Aroma'dan alırsanız daha pahalıya gelecektir. Ee, ben her ay harcamaları, fişleri böyle topluyorum ve ay sonunda onları yazıyorum bir köşeye. Böylece hem kendi harcamamı kıyaslamış oluyorum hem de sizlere verilere dayanarak bir şeyler <laughs> söylemiş oluyorum. Güzel oluyor. Ee, elimdeki veriler de aslında iki bin yirmi birin Ekim ayından itibaren var. Öncesinde tutmamışım bir şey. <laughs> Aklıma gelmemiş herhalde, bilmiyorum. Öyleyse iki bin yirmi bir ile başlayalım. iki bin yirmi birde bizim harcamalarımız yüz elli ile iki yüz euro arası değişiyordu diyebilirim. Ocak ayında zaten minik bir zam görüyoruz. E, o yüzden iki bin yirmi ikiye geçtiğimizde harcamalarımız iki yüz ile iki yüz elli arasına doğru geçiş yapmış. E, mesela bir kıyaslama yapayım. iki bin yirmi birin aralığı iki yüz otuz sekiz euro harcamışım. iki bin yirmi ikinin aralığında iki yüz kırk harcamışım. Aslında çok da büyük bir fark olmamış. Ee, ki Aralık ayı çok fazla harcadığım bir ay oluyor. Tam yılbaşı üzeri olduğu için. Başka bir şeye bakalım mesela. iki bin yirmi birin Ekim'inde yüz kırk üç harcamışım. iki bin yirmi ikinin Ekim'inde iki yüz elli iki harcamışım. Evet, burada fark etmiş gerçekten bir yüz euro kadar. Ee, burada yine baktığımızda mesela iki bin yirmi ikinin kendi içinde bazı aylar daha fazla, bazı aylar daha az. Örneğin Eylül ayı yüz kırk dokuz. Ee, burada ben Türkiye'ye gitmiştim. <laughs> O yüzden böyle olmuş. Ee, bu arada onu da söylemedim ama bu harcamaların hepsi iki kişilik bir ailenin harcaması. Ee, eşim tek kaldığı zamanlar tabii doğal olarak bu düşüyor. Ya da bazı aylar mesela Mart gibi iki yüz altmış üç harcamışım. E, toplu harcama yaptığım zamanlar oluyor. Bazı ürünleri alıyoruz, böyle iki üç ay kullanıyoruz. O bitince böyle bir anda çok fazla ürün almam gerekiyor. Daha fazla harcıyorum. Ama genel olarak iki yüz ile iki yüz elli arası diyebiliriz.
iki bin yirmi üçe bakarsak da yine iki yüz ile iki yüz elli arası değişiyor diyebiliriz. Mesela iki bin yirmi iki Mayıs'ta iki yüz altı harcamışım. iki bin yirmi üç Mayıs'ta iki yüz altmış üç harcamışım. Yani evet, yani bir elli euro yine fark etmiş diyebiliriz. Ee, tabii şu da var, yani bu benim harcamalarım. Yani siz çok daha farklı ürünler alıyor olabilirsiniz. Ee, biz çok fazla et ürünü tüketmiyoruz. Ben tavuk göğsü, kıyma ve genelde balık alıyorum. Onu da çok çok sık almıyorum. Ee, çok fazla paketli gıda tüketmiyoruz. Abur cubur gibi. Ee, böyle asitli içecekler falan almıyoruz. Ee, sigara kullanmıyoruz, alkol çok tüketmiyoruz. Hani bunlara bakıldığında aslında ben daha çok, e, meyve sebzeye galiba para harcıyorum. Onlar da çok pahalı olmadığı için fiyatlara yansıyor. Hani bu açıklamayı yapmak zorunda kalıyorum çünkü ben böyle paylaşıyorum. Mesela diyorum ki aylık harcamalarım işte iki yüz elli euro. Birisi geliyor sonra buraya yerleşiyor. Diyor ki işte çok az söylüyorsun, aslında çok daha fazla harcanıyor falan. Yani tabii ki kişiden kişiye değişecektir bu. Ben onu bilemem. <clears throat> Bunlar bizim ailemizin tüketim biçimine göre, e, çıkmış bir rakam. E, sizin aileniz neler tüketiyor ona göre değişkenlik gösterecektir. Benim harcamalarım bu şekildeydi. Sizinkiler nasıl? Aslında onu da merak ediyorum. Çok fark var mı arada? Özellikle iki kişilik aile olanlar yazarsa sevinirim. E, siz neler harcıyorsunuz? Ve merak ettiğiniz başka şeyler var mı? Lütfen yorumlara bırakın. Yine aylık yaşam giderleri ile ilgili, yani kira, faturalar gibi şeyleri kapsayan bir videoda çekeceğim güncel olarak. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.